Güneş parlıyordu. Orman şarkılarla doluydu. Ağustos böceği tüm neşesiyle çalıyordu. Karınca ise çalışkan adımlarla kış hazırlıklarına devam ediyordu. Karınca bazen durur, Ağustos böceğinin müziğini dinlerdi. Ama sonra hemen hatırlardı. Kış yaklaşıyor der ve yoluna devam ederdi. Bir gün gökyüzü kararınca Ağustos böceği şaşırdı. Yağmur yağmaya başladı. Karınca hızla yuvasına koşarken Ağustos böceği saklanacak yer arıyordu. Karınca döndü, arkadaşının ıslandığını gördü. O an kalbi dayanmadı. Geri dönüp Ağustos böceğini elinden tuttu, yuvasına götürdü. Yuvada küçük bir ateş yanıyordu. Ağustos böceği minnettarlıkla titreyerek "Teşekkür ederim dostum" dedi.
Günler geçti.
Dışarıda kar yağarken içeride müzik hiç susmadı. Karınca çalışırken Ağustos böceği şarkı söylüyordu. Ve sonunda bahar geldi. İkisi birlikte dışarı çıktılar. Orman yeniden canlanmıştı. Bu kez şarkıyı birlikte söylediler. Gerçek dostluk sadece iyi günlerde değil, en zor zamanlarda da birbirine uzanan eldir.